ألا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين.
Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke ente tevvabur rahim. Ey yerlerin, göklerin, bütün kainatın. İlahi ya Rabbi, şu güzel mekanda senin huzurunda okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyle. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan ecir ve sevabı baş hayırlı güzel hizmetler yapmalarını nasip eyle ya Rabbi. Bu araçlarımızın ve bütün emniyet teşkilatımızın kullanmış olduğu araçları, gereçleri her türlü tehlikeden, kaza
Tabii ne kadar fazla aracımız, gerecimiz, donanımımız olursa o kadar fazla suç ve suçluların üzerine gidebiliriz. Bunu biliyoruz. Bu yedi araç demek aslında bundan sonra yedi, yedi tane ekibin fazla çıkarılması demek. Bu çok çok önemli. Çünkü Çorum'umuz özellikle gece saatlerinde çok daha fazla ekipler çıkartıyoruz bugünlerde bildiğimiz gibi ve bu yedi tane araçla bu anlamda çok önemli bir görevi icra edecek. Bu anlamda suç ve suçların üzerine gitmeye devam edeceğiz. Bunun için tüm kamu kurumlarıyla koordinasyon içerisinde çalışmak bizim birinci önceliğimiz. Ve bundan sonra da el ele vermek suretiyle Çorum'umuzu daha güzel, daha huzurlu, daha yaşanabilir bir il olması için hep birlikte gayret edeceğiz. Bu anlamda ben tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum.